Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber PlayStation beş açacağız. Ben daha kendim açmadım. Ben de şimdi açacağım. Çok heyecanlıyım. O zaman birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, hep beraber açıyoruz. Hemen şöyle buraları kestim şimdi. Daha demin kesmiştim. Evet arkadaşlar. Hemen içinden PlayStation'ımızı çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bu çıktı içinden. Bu var. Bakalım bu neymiş? Aa, arkadaşlar konsolu çıktı. Hemen içinden yavaşça çıkartalım. Evet arkadaşlar, içinden konsolu çıktı. Sonra bakalım başka ne çıkacak. Evet işte PlayStation nasıl oynanıyor diye eşyalar çıktı. Kağıtlar. Sonra arkadaşlar bir de kablosu çıktı. Tabii ki kablosu olmaz. Bir tane daha kağıt var. Sonra bakalım burada bir şey daha var. Aa, arkadaşlar içinden şu PlayStation'ı üstüne koymak için bir şey çıktı. Birazdan her şeyi göstereceğim. Bir de içinden H D M I kablosu çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi PlayStation'ı göstereceğim. Evet arkadaşlar, içinden böyle bir şey çıktı. Bu, şu buradaki şimdi PlayStation. Hemen açarım. Şöyle bunu da yavaşça çıkartalım. Evet arkadaşlar, burada PlayStation var. Arkadaşlar açmayı da korkuyorum. Bir şey olacak diye. Hemen. Evet arkadaşlar, burada PlayStation yazısı da var. Hemen buradan şöyle alalım. Evet arkadaşlar, ve burada PlayStation beş gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi öbür eşyaları hep bütün seti göstereceğim. Arkadaşlar bunlar içinden çıkan eşyalar. Arkadaşlar göstereyim. Önce böyle bir iki tane kablo çıktı. Sonra arkadaşlar konsolu çıktı. Ve arkadaşlar PlayStation'ı üstüne koyması için böyle bir şey çıktı. Bir de PlayStation. Onu yakından göstermeme gerek yok. Çünkü buradan gözüküyor zaten. Evet arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Bu tarz videolar daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve sonraki videolarımızda görüşmek üzere.